Bir varmış, bir yokmuş. Sabah güneşi dağların ardından yumuşacık gülümserken küçük güneş uyanmış. Gözlerini açar açmaz kollarını gökyüzüne uzatmış ve "Merhaba kuşlar" demiş. Kuşlar ona cevap vermiş. Güneş çok mutluymuş. "Yaşasın, bugün dostlarımla oyun günü" diyerek koşmaya başlamış. Hemen arkasından beyaz kedi seslenmiş. Yanında da pofuduk köpek arkadaşı varmış. Bir ağacın altında durmuş güneş. Kocaman gözleri olan baykuş arkadaşı güneşe selam vermiş. Uhu! Güneş yere uzanmış. Ne güzel bir yer burası demiş arkadaşına. Güneşin sepetinde elmalar varmış. Tam o sırada yanına hop tavşan gelmiş. Yanında kirpi arkadaşıyla birlikte. Güneş gülümsemiş. Paylaşalım mı? Biraz ilerideki gölde anne ördek yavruları ile birlikte yüzüyormuş. Sesleri duyan güneş koşarak göle gitmiş. Eğilmiş suya. Ne tatlısınız siz öyle demiş. Bir anda bambuların arasında oturan pandayı fark etmiş güneş. Koşarak sarılmış panda arkadaşına. Seni çok özledim. Ne kadar da yumuşacıksın demiş. Panda gözlerini kapatmış. Mutluluk böyle bir şey olmalı demiş güneşe. Panda ve güneş sarılırken birden maymun zıplamış ağaca. Elinde muz. Al bakalım demiş güneşe. Güneş gülümsemiş ve muzu yerken "Hmm, ne kadar da lezzetli bir muz. Teşekkür ederim" demiş maymun arkadaşına. Sonunda gölün kenarına gelen güneş baykuş ve yavru ördeklerle sohbet etmeye başlamış. Güneş yavaşça onlara fısıldamış. Yarın yine oynar mıyız? Baykuş cevap vermiş. Elbette oynarız. Güneş gülümser ve ne kadar şanslı olduğunu düşünürken hayvan dostları onu hiç yalnız bırakmazmış.